altı yüz altmış birinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nde mücadele edecek pehlivanların kayıt işlemleri başladı. Sarayiçi Er Meydanı'nda bir üç Temmuz tarihlerinde yapılacak güreşlere katılmak için Edirne'ye gelen başpehlivanların Mimar Sinan Kapalı Spor Salonu'nda hazırlanan platformda kayıtları alınıyor. Kayıt işlemleri sırasında tartılan pehlivanların güreşeceği boy belirleniyor. Sporcular ayrıca rakibini belirlemek için kura çekiyor.
Doğum tarihi yazacak ama. Doğum tarihi yazılacak.
Bu ne? Bu ne? Bunun kaç günlük geçerliliği var?
Bir gelene kadar.
Bir gün, beş gün, bir hafta.
yüz altmış üç.
Çek oğlum Kur'an'ı. Minik iki, on yedi numara.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Türkiye Güreş Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ziya Ünlü, bu yıl altı yüz altmış birincisi yapılacak Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin kayıt işlemlerine başladıklarını söyledi.
Bugün e, bu sene altı yüz altmış birincisi yapılmakta olan Tarihi Edirne Yağlı Pehlivan Güreşleri'nin bugün kayıt işlemleri başlamıştır. Bugün sabah dokuz itibariyle. E, geçen sene e, yaklaşık iki bin beş yüze yakın bir pehlivan katılmıştı, katılım olmuştu. Bu sene de üç binin üzerinde bir katılım bekliyoruz. Bugün itibariyle saat dokuz itibariyle başlayan kayıt işlemleri yarın saat e, Perşembe yine saat sekiz buçukta başlayacak. Akşam e, altıya kadar sürecek. Sonra da Cuma günü de güreşler başlayacak.
Bu yıl buraya iki bin yirmi iki yılı altı yüz altmış birinci Edirne Tarihi Kırkpınar Güreşleri için takım halinde geldik. Sezona en iyi şekilde hazırlandık. Hayırlısıyla daha güzel, e, dereceler alarak buradan dönmeyi ümit ediyoruz. Hedeflerimiz baş altında, büyük ortada, küçük orta büyükte, e, küçük orta küçükte, diğer alt boylarda birçok sporcumuzla geldik. Her, e, e, kategoride boyda derece alarak, madalya alarak dönmeyi bekliyoruz.
Kırkpınar kampımızda hocalarım sayesinde çok iyi hazırlandık. Hedefimiz kürsünün en üstü. Birincilik, şampiyonluk Allah'ın izniyle.